Bu yaz ayındayız, sıcaklar malum, hani hepimizi bunaltabiliyor ve aşırı terliyoruz. Terlediğimiz zaman da hani bazen hani hoş olmayan kokular, ter kokusu.
Evet, ter kokusu, ağız kokusu
O bunları önlemenin bir formülü var mı doğal yoldan?
var.
Onu hemen soralım.
Çok güzel bir formül var. Şimdi geçenlerde ben bir televizyon programına gitmiştim. Konuklar bekliyor. Beklerken ortadan birisi kalktı. Onun yerine başka biri oturdu. Vatandaşın oraya oturmasıyla birlikte sağında solunda oturan burnunu tutarak böyle kaçtı.
Hı hı.
Ben dedim ki ne oldu? Vatandaş yani affedersin yerlendi mi? Yani <laughs> ay bir şey mi yaptı? Yok dediler. Ne oldu? Çok kokuyor. Ter kokusu. Allah Allah. Bu kadar mı rahatsız ediyor? Evet, bu kadar rahatsız ediyorlar. Dünyada her türlü ağız kokusu, ter kokusu, bazı insanların defaceti pis, çok kötü kokar. Bazı insanlar tuvalete girdiği zaman e, yarım saat ondan sonra kimse girmek istemez. Rahatsızlık verir. Bazı insanların idrar kokusu olur. Ha, ben onun problemini buldum, çözdüm dedim. Sinirli ot, dünyada her türlü ter kokusu, bu gördüğümüz bitki, sinirli otun iki yüz altmış çeşit sinirli otu türü var.
Sinirli otu. Hı hı.
Sivri sinirli otu.
Oldukça da fazlaymış, iki yüz altmış bir.
iki yüz altmış çeşit, iki yüz altmış çeşit.
<laughs> Sadece tek bir şey değil yani. Hı hı.
Bununla ilgili sinirli otla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Sinirli ot bir, öksürük hastalarına karşı etkili. Fakat tek başına kullanılmaz. Bir, iki, kaynatmanın etkisi kaza, kaybolur. Çünkü glikozitler parçalanıyor, etkisi kalmıyor. Kaynatmamak gerekir. Ekstraktını kullanmak daha iyi. Ekstraktını. Bu bağırsaklarda oluşmayı önlediği, faydalı bakterileri artırıp zararlı bakteri ve mantarları yok ettiği için her türlü kokuyu önlüyor. Ağız kokusu, ter kokusu, idrar kokusu, defacet kokusu. Benim bir Frankfurt'tan beni arayan bir vatandaş, şimdi bir marketi var. Marketin arkasında da ofisi ve lavabosu var. Vatandaş tabii oraya gittiği zaman sahibi Alman, ne oluyor diyor, aşağıdan böyle bir pis koku geliyor diyor. Yani ta üst kattaki vatandaş rahatsız oluyor. Ya diyor, tuvaleti kullanamıyorum diyor. Eve gitmek zorunda kalıyorum diyor. Yani iş yerinde lavaboyu kullanamıyor.
Hı hı.
O kadar pis bir koku.
Yani bu istenmeyen kokulara sinirli otu iyi gelecek.
İstenmeyen her türlü kokuya karşı dünyada en etkili bitki sinirli ot. Fakat evde kaynatayım, çayını içeyim. Etkisi yok. Özel sinirli ot ekstraktı var. Nerede nerede? Elhamdülillah. Bizde de o kadar ürün var ki <laughs> bulamıyoruz.
Hı hı. Yani ekstraktını kullanmak gerekiyor diyorsunuz.
<laughs> Tabii ekstraktını kullandığı zaman hiçbir problem kalmaz.